Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün Deniz bize azıcık kanala uğraşıp bazı haberler derlemiş. Evet Deniz, anlatmaya başla abi.
Wow, Spider-Man filmi, yani Spiderman 3 filmi galiba şu ana kadar MCU'nun en iyi Spider-Man filmi olacak gibi. Çünkü kadroya bakar mısınız? Duymayanlar için tekrar bir sayayım kadroyu.
Lütfen.
Kadro efsane. Milan kadrosuyla <laughs> eşdeğerde bir kadro.
Bak sen.
Şimdi zaten Tom Holland'ı ve ana kadro zaten hepsi geri geliyor. Üstüne üstlük kimler geliyor derseniz Electro oynayan JamieFoxx geliyor.
Kimler geliyor?
Ki kendisi Amazing Spider-Man 2'de oynamıştı.
Aynen.
Yine Spider-Man 2'de oynamış olan, şimdi ismini tam hatırlayamadım. Alfred Molina diye isim geliyor. Ama Doktor Octavius oynamıştı. O geliyor. Bunlar üstüne, bunlar bitti mi sandınız? Hayır. Spider-Man, Amazing Spider-Man 2 ve Spider-Man filmlerinin ana Spider-Man'leri artık kız arkadaşları da geliyor.
Kız arkadaşları da geliyor.
Burada kalsa bak. Burada kalsaydı zaten okeydi. Bir de üstüne bu sabah haber geldi. Filmde Daredevil da var. Wow, what the fuck, ne oluyor? O niye var? <laughs> Ben de gelmek istiyorum demiş, gelmiş. O da var filmde.
Bu arada Daredevil oynayan Netflix dizisindeki adam mı?
Zaten Doktor Strange da var. Tabii Jamie neydi onun ismi? Bir şey Cox. JamieCox muydu yoksa onun ismi?
Öyle bilmiyorum ben, yalan olmasın şimdi.
Hatırlayamadım şimdi.
Yani şimdi şöyle, hani film 5 saat falan mı olacak acaba?
Haberler.
Ben bunu sorguluyorum. Hani
Ne yazık ki film 5 saat olmayacak. Onunla ilgili hani böyle bir de kötü bu saydıklarımın en azından yarısı sadece cameo olarak gelecek. Çok filmde bir etkisi olmayacak. Genelde şey için konuşuyorlar.
O zaman
Kız arkadaşlar falan genelde cameo olacak.
tamam ya, kız arkadaşlar cameo olur da hani böyle bir sahne gözüküp gider de yine de abi baktığın zaman 4 tane örümcek adam mı saydın sen?
Yok öyle bir cameo.
5 tane mi saydın? Tom Holland'la birlikte 2 tane filmden var, bir tane de Animated serisinden mi var?
Ya şimdi 3 tane oluyor. Animated serisi de mi geliyor? Onu ben bilmiyorum. Onu ben bilmiyorum.
Öyle demedin mi oğlum? Animated serisindeki de geliyor demedin mi az önce?
Hayır, Spider-Man, Amazing Spider-Man ve Spider-Man filmleri Spider-Man.
Ha, tamam. Yani 3 tane örümcek adam var. Ben Animated anladım.
3 tane Spider-Man var aynen.
Orada sesin kesiliyor gibi oldu da.
Ha, henüz <clears throat> TobeyMaquire bu arada kabul etmemiş sanırsam. Yani çok üzülürüm kabul etmezse, beni biliyorsunuz.
TobeyMaquire ilk Spider-Man değil miydi?
İlk Spider-Man. O henüz şu an Marvel'la görüşme aşamasında. AndrewGarfield demiş ki ben gelirim demiş.
Ya Andy Garfield zaten boş bir adam olduğu için hani gelmesine şaşırmadım.
Sıkıntı yok demiş.
Ya öteki de hani utancından gelmez abi TobeyMaquire. Net.
Bakalım.
Gelmezse utancından gelmez yani. Hani utanacak bir şey de yok bu arada. Ben ilk üçlemeyi de severim bu arada. İlk Örümcek Adam üçlemesini ama.
Ya ben çok fanı değilim ama çok da hani ilk iki filmin film olarak çok severim. Biliyorsunuz benim en sevdiğim şu an kadar Spider-Man filmi de hala Spider-Man 2.
Ya işte sen böyle boş bir adamsın. Hani Homecoming varken.
Homecoming'den iyi Spider-Man 2 şimdi. Bunu tartışırız.
Alakası yok da neyse, bu bunun konusu değil. Şimdi peki Deniz, sen aklında abi böyle bir hani şey kurmuşsundur. Bir plotline kurmuşsundur herhalde.
Ya plotline şimdi yavaş yavaş oturmaya başladı çünkü şey de duydum. Zaten Horde TV şuraya koyarsınız hangi bölümde konuştuğumu hatırlamıyorum da. Doctor Strange de bu filme dahil olmuştu.
Hiç hatırlamıyorum onu hangi şeyde konuştuk.
Mentor olarak gelecekti. Mentor olarak gelecekti. Şimdi zaten Doctor Strange'in ikinci filminin ismi Madness of the Multiverse. Yani bir kere Multiverse'e giriyorlar.
Tamam, onu biliyorum.
Zaten Multiverse şimdi burada 3 tane Spider-Man koyunca insan şey diyor. Bunlar arka planda takılan Spider-Man'ler değil. Belli ki Multiverse geliyor. Yani bir Spider-Verse göreceğiz muhtemelen MCU'nun içinde.
Hı hı.
Nasıl olur? Neden olur? Ya benim tahminim, kendi tahminim, kendi teorim bu Endgame sonrası oluşan zaman kırıklarından bir olaylar cereyan edecek. Yani evrenden evrene kaymalar olacak. Zaten Doctor Strange bu filmi girişi filmiyle yapacak. Hikayeyi biraz yavaş yavaş yedirecek.
Hı hı.
Sonraki MCU filmleri de bunun üzerine artık ne ekleyecek göreceğiz. Yani Spider-Man şu an bayağı bekliyor.
Ya şimdi şöyle Spider-Man ikincinin ismi neydi? Far From Home muydu?
Far From Home. Far From Home.
Yani onda da dedik ki hani acaba evren bölünmesi mi var? Hani ya da paralel evrenler mi var dedik. Hatta öyle söylediler ama yokmuş. Hani aslında bu beni hani bu beni böyle bir düşündürüyor abi.
Ha, filmin twist'i gibi çok.
Hani acaba harbiden var mı yok mu? Yoksa hani bilemiyorum başka bir olay mı var? Ki yani ben şahsen kendi düşüncemi söyleyeyim abi.
Bence bu arada
Multiverse olayını şeyde muhtemelen bitirecekler. Doctor Strange'de bence bitirecekler. Hani bir girip çıkacaklar gibi geliyor bana. Onda daha detaylı kendi bilgileri iyice yayınlandığı zaman konuşuruz da bana öyleymiş gibi geliyor. Çünkü Multiverse'ten pek bir yere gidilmiyor. Yani gidemezsin.
ya şimdi evet Multiverse.
Film dünyasına gidemezsin şimdi. Yalan yok.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Hani bir film iki film işte.
Spider-Verse bak şimdi evet bence zaten ben de dediğim gibi MC çok Multiverse'ün ekmeğini çok yemeyecek.
Hani.
Bu MCU'yu sokmalarının tek sebebi Spider-Man evrenine yedirmek. Çünkü biliyorsun Spider-Man daha şey arasında paslaşılıyor. Bir Sony'de hakları teknik olarak hala ve MCU kiralıyor onu.
Hı hı.
Disney kiralayarak alıyor. Sony de kendi evrenini kurmak istiyor ama şimdi istediği de karakter oturdu. Pat diye gönderip yenisini getiremez. Onu da götürmesi İzlenmez.
İzlenmez ki. İzlenmez ki.
Bir de izlenmez. Şöyle bir sıkıntı var. Onlar da hani biraz Sony'nin işi kolaylaşsın diye biraz ona ayak yapıyorlar gibi hissediyorum. Ya bilmiyorum. Çok ilginç yerlere gidebilir. Çünkü yani 3 tane Spider-Man tek filmde görmek ya beni hype'landırıyor.
Ya hani şimdi şey düşünüyorum. Şimdi bak ben şey düşünüyorum abi. Hani filmin içerisinde böyle bunları görüp de Spider-Man olmama şansları var mı? Ya da hani görüp de Multiverse'e girmeme şansları var mı diye düşünüyorum. Yok aslında.
Yani şimdi evet. Eğer ki şey açıklanmasaydı bu arada ben yani, bu ana karakterlerin, kötü adamların rolleri açıklanmamış olsaydı senin dediğini düşünürdüm. Ha, eski oyuncuları getirip cameo yapacaklar diyecektim.
Ya bak bak, hayır hayır hayır, bak şimdi. Ha, bak şimdi. Şöyle bir olay var. Eski yani işte şeyin elemanın Doktor Octavius oynaması, ötekinin Elektro'yu oynaması bence multiverse kanıtlayan bir şey değil. Çünkü bu adamlar baktığın zaman kendi serilerindeki en iyi villainlardı. Yani şimdi ben Örümcek Adam Amazing Spider-Man'e bakıyorum yani. <clears throat> Yeni Örümcek Adam'a bakıyorum. Bundan önceki Örümcek Adam'a. Yani en iyi villain'ı kim diye düşünüyorum abi. Hani Lizard Man değil. Şimdi gerçekten değil.
<chuckles>
Hani ikinci filmdeki öteki bir tane daha villain vardı. Kim olduğunu hatırlamıyorum bu arada.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Green Goblin'i diyorsun. Ben onu unutmak istiyorum.
Green Goblin mi vardı? Mesela bak hani silmişim bile kafadan.
O Green Goblin'di. Anladın mı? İşte çok kötüydü o Green Goblin.
Ha.
Unutalım.
Hani ama şey Elektro kaliteliydi abi. Ben beğenmiştim yani. Filmi sevmememe rağmen ben beğenmiştim.
Bu arada evet.
Elektro'su iyiydi. Ha biraz salak saçma bir şey vardı.
Elektro bir tık daha iyi.
Orijin hikayesi vardı filmde ama iyiydi.
Heh. O şeymiş bu arada.
Şimdi ha
Biliyor musun onu? Orijinal Ultimate evreninin orijinal hikayesi oymuş onun. Orijinal hikayesi
olabilir. Doğrudur. Onun dışında abi dön şeye geriye. İlk Örümcek Adam'a yani çok kaliteli villainları var. İşte Green Goblin'dir zaten.
Çok.
Ondan sonra işte Doktor Octavius geldi.
Green Goblin var. Doktor Octavius. Sandman.
İşte Sandman, Venom geldi. Venom zaten gelecek. Onu biliyoruz. Onda sıkıntımız yok. Yani Venom evrende var. O yüzden yeni bir Venom getireceklerini düşünmüyorum. Ki kaliteli bir Venom zaten.
<chuckles> Ama getirmesinler.
Sandman o kadar kaliteli değildi.
Evet.
Geriye Green Goblin'le şey kalıyor abi. Doktor Octavius kalıyor. E bakıyorsun şimdi hani Green Goblin'i oynayan adamı şey Defoe. Ney Defoe'ydu? İsmini.
Willem Dafoe'yu DC aldı bayağı.
Ha William.
Patent hakkını aldı galiba sanırım. Vermez kolay kolay.
Ha hani gelmez. Hayır gelmez zaten kanka. Hani bir daha Green Goblin oynamaz o adam yani. Geriye elinde ne kalıyor?
Bir şey değil mi?
Doktor Octavius kalıyor ki hani iyi de oynuyor bir de. Öyle bir tarafı var yani. İyi bir Doktor Octavius'tu. Sevildi yani.
Willem Dafoe oynayabilir bu arada. Oynayabilir bu arada, biliyor musun? O adamda ben o potansiyeli görüyorum.
Willem Dafoe mu?
He. Çok seviyor çünkü.
Yok kanka gelmez. Ah, Willem Dafoe gelmez artık öyle işlere.
Neden? Neden mi? Şöyle bir anekdot vereyim. Bu arada lafını böldüm, sen bitir ondan sonra vereyim.
Yani başka bir şey demeyecektim. Diyeceğimi de unutturdun yani.
Ha, pardon.
Niye bölüyorsun oğlum madem şeyse?
Pardon. Pardon ya, yapıyorum ben arada.
Yani diyeceğim şu ki bu şey anlamına gelmiyor illaki. Multiverse anlamına gelmiyor. Çünkü bunlar da zaten Marvel'da görmediğimiz kötüler. Baktığın zaman.
Doğru. Doğru. Yani Elektro'da şeyde hiç ya zaten şu ana kadar Spider-Man'in 3 tane falan villain'ını gördük.
Yani o yüzden
Daha adam akıllı.
yani.
Şey çok ilginç. Yani şimdi bu Sony'nin Spider-Verse'ü nereye gidecek? Filmi geliyor. Şey oynuyor, Jared Leto oynuyordu. Orada biz farklı evreni zannediyorduk. Venom gibi dış evreni zannediyorduk. Sonra içine birden Vulture'ı koydular. Fragmana bir de üstelik. Ortalık karıştı. Oradaki ilginç detaylardan bir tanesi de orada bir tane fotoğraf var. Bu şey, fragmanı izlemişsindir. Bunu biliyorsundur muhtemelen. İşte bizim bu Morbius karakteri yürüyor. Arka planda böyle işte Menace of bir şey diye böyle Spider-Man'in resmi var. Spesifik olarak seçmişler. Çünkü o hata olacağını zannetmiyorum. Bayağı Spider-Man 2 orijinal. Yani ilk Spider-Man filmindeki Spider-Man resmi.
Yani bilemiyorum şimdi ben bu arada haberim de yok. Into the Multiverse 2'nin fragmanı mı çıktı?
Hayır, şeydeki bu Morbius'ta. Morbius filminin fragmanı zamanında çıkmıştı ya ertelemeden önce.
Onu da izlemedim, yalan olmasın <laughs> şimdi.
Şimdi Morbius filminin o fragmanın bir noktasında şey vardı işte arka planda.
Haberim yok yani, öyle bir filmden de haberim yok bu arada. İşin ilginç kısmı yani.
Yani o filmden bir beklentimiz ki çok kişinin beklentisi. Yani ben en azından benim beklentim ama işin içine şimdi böyle Spider-Verse girebilirse çok değişik yerlere gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü şimdi bak Multiverse'ün şöyle bir rahatlığı var. Bir şeyi beğenmediğin zaman başka evrene atabiliyorsun. Kafan rahatlıyor bir yerde.
Ya orası öyle de. Ya bilmiyorum, çok Sony'de kalacak bir şey yani, MCU'ya girmeyecek taraflar bunlar bence, şahsi görüşüm bu. Hani Spider-Verse yapıp işte hani şeyde de Spider-Verse'de yani bu Örümcek Adam filminde işte Multiverse'ı başlatıp da abi Doctor Strange'de de bitirebilirler bu arada.
Şimdi
Gayet o da mümkün bir durum. Yani olmaz demiyorum. Ama illaki abi kötü adamların kendilerini oynayacak olarak geri gelmeleri bence şey değil. Çünkü adamlar tuttular J. Jonah Jameson'ı getirdiler.
J. Jonah Jameson'ın da şöyle bir sıkıntısı var. O da şimdi orijinal James Jonah Jameson olma ihtimali varmış Spider-Man filmindeki. Saçları dökülmesinin sebebi falan o diyorlar. Oğlum ben çok değişik haberler bunlar. Çok bir de şimdi daha da ilginci orijinal Spider-Man üçlemesinin yönetmeni şu an MCU'nun içinde dahil. Doctor Strange 2'yi o yönetiyor. Sam Raimi. Yani anlatabiliyor muyum? Çok değişik olaylar bunlar.
Ya bilemiyorum yani hani çok dediğim gibi yani çok orta dışı.
Çok değişik şeyler.
Yani şimdi ben Örümcek Adamların geliyor olmasından şunu anlıyorum abi. Bir multiverse olabilir evet. Çünkü yani Örümcek Adamları oynayan adamları getirip ne yapacaksın?
<laughs> Ya çöpçü yapamazsın yanında yürüyen yani.
Ha yani hani ya ne bileyim hani Örümcek Adam dalgası gibi bir şey olabilir.
Olarak
Hani herkesin örümcek adam, herkesin demeyeyim de hani işte bir grup insanın örümcek adam güçleri kazandığı bir olay yapabilirsin ki Miles Morales'i de evrene katmak için güzel bir şey olur. Hatta Gwen Stacy'yi katmak için de çok güzel olur bence.
güzel. Çok tatlı olur.
5 tane örümcek adamın olur elinde.
Ki
Hani öyle bir şeye de gidilebilir. Ama şimdi öte yandan da işte Into the Multiverse var.
neden gidelim?
Doctor Strange geliyor. Hani işte bilemiyorum yani. Ama tabii bu arada şunu da söyleyeyim.
Ha,
Miles Morales'le Gwen Stacy'nin de gelmeyeceği anlamına gelmiyor bunlar.
Şey bu arada Gwen Stacy zaten biliyorsun Amazing Spider-Man filmlerinin ana kız arkadaşı Gwen Stacy zaten Emma Stone. Şimdi o da dönüyorsa yani demek ki bu evrende onun da bir muadili var.
Biliyorum.
Çünkü Mary Jane'in muadilini biliyoruz.
Ama şöyle şimdi bak.
Zendaya.
Şöyle. Eğer ki Gwen Stacy Spider-Gwen olarak getireceklerse varsayıyorum.
Genç getirmeleri lazım.
Hani genç getirmeleri lazım değil. Şimdi Emma Stone olabilir tamam ama şeyin evrenindeki bizim işte Tom Holland'ın evrenindeki Gwen Stacy her kimse onu getiremezsin. Çünkü zaten Tom Holland kendisi Spider-Man.
Tabii. Sıkıntı var.
Hani orada bir oturmama var. Ha ne olabilir abi? Emma Stone gelebilir. Şöyle olabilir o da. Birebir işte şeyin Amazing Spider-Man'de yaşanan sahne işte Emma Stone'u yakalayamıyor ya. Hani onu Emma Stone yakalamaya çalışıyor işte şeyi yakalayamıyor gibi bir şey yapabilirler.
Evet. Burada yaşandı. Of.
Hani bir tatlı olabilir.
Oo.
Bilmiyorum tabii izleyip göreceğiz yani. Muhtemelen bu arada bunu da yazın. Çıkarsa da hani bir yerlerde paylaşın yani. Hani biz bu adamlar bilmişti diye. Bu arada kaç tane şey söyledik. Çoğunu da bildik. Hani hiç ünlü de olmadık. Yeterince şişman mı değiliz Deniz?
Şişman değiliz kanka. Bir de abone olun artık ya. Bu kadar izliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz yani.
Mantıklı. Harbiden çünkü şöyle bir olay var. %20'ye yakın bir kısmınız abone sadece. Çıkan verilerden gördüğüm kadarıyla. Hatta yani %20'nin üzerinde değil. %19 gibi bir şey. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Onun dışında Deniz hani bu konuda söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Ya ben artık tarihim, ben takvimi işaretledim ya. Ben bayağı bildim Temmuz gelse
Temmuz'da mı çıkıyor film?
yazın o. 2021'in yazında çıktığını biliyorum ama tam tarihini hatırlayamadım. Temmuz muydu, Ağustos muydu, Haziran mıydı? Bakmam lazım.
Bir dakika, bu yaz mı çıkıyor film?
Tabii tabii bu yaz çıkıyor.
Nasıl yetiştirecekler oğlum daha adamlar yeni oyuncu alıyorlarsa?
Ya işte çok karıştı ortalık. Ya ben film muhtemelen ertelenecek de. Ama orijinal plan tarihi şey, daha tarihi değiştirmediler. Black Widow'un tarihi değiştikten sonra Spider-Man tarihi değişmedi. Hala 2021 olarak kaldı.
Ya şimdi şöyle Mart 2021'e attılar Black Widow'u. Yani bilmiyorum abi ellerinde çok film birikti. Onu da şöyle bir şuradan ufak konuşmuştuk konu hakkında. İzleyebilirsiniz. Yani ellerinde çok fazla şey birikti aslında. Yani o da ilginç. Şimdi çoğu şeyi yayınlamadılar. Filmler duruyor.
Ya Spider-Man yetişebilir bu arada. Şu açıdan yetişebilir. Onun çekimleri zaten önceden başlamış
Yani şimdi önceden başlamıştı da sen kaç tane yeni karakter getirdin.
bu yaz.
Yani bunları yeniden çekmen lazım.
Tabii onlar reshootlar, müşutlar gerekecek.
Ha şöyle bir şey olmuş olabilir. CGI sahnelerinin yapımını bitirmiş olabilirler. Ya da büyük ölçüde bitirmişlerdir. %100'ünü değilse bile. %70'ini bitirmişlerdir. Hani 3 aya çekimi bitirip 3 ayda da kalan CGI'yi bitirme gibi bir şey olabilir belki, bilmiyorum.
Yani hani yetişmesi imkansız değil şu dönemde.
Doğru bu arada yazı. Zaten tarihini
Hani teknolojinin geldiği noktadan bahsedeyim. Ama yani imkansıza gayet yakında bir olay şimdi.
çok çok hızlı bir tarihe baksana. Şimdi yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Benim aklımda yaz diye kalmış.
Bakalım.
Ama sen öyle söyleyince şimdi yaza yetişmesi gerçekten zor gördü gözüme.
Şimdi Spider-Man 3 2021. Şimdi Huzurmuş bu arada ismi.
Öyle mi? İsmi de mi duyurulmuş?
Şimdi Huzur diye çevirmişler anladığım kadarıyla. Ha, öyle bir isim var ama kesin değilmiş galiba.
İlginç. Şimdi huzur.
Aynen ben öyle anladım. IMDb'de 2021 olarak gösteriyor. 17 Aralık görüyorum sanki. Bir dakika.
17 Aralık mı? Bak.
Şu an bir detayına giriyorum. Updated. 25 Ocak 2020'de sayfayı updatelemişler. Çok ilginç. Google'da tarihini gösteriyordu. Şu an şeyin içerisinde göstermiyor abi.
Şey, IMDb'den değil de Google'a baksana. Wikipedia'da falan yazıyordur çünkü. Wikipedia şey sayfaları var.
Bak hayır, şöyle bir şey var. Şimdi şeyi Google'dan baktığım zaman IMDb'nin sitesinde şey gösteriyor. 17 Aralık bir dakika, December. December Aralık değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Summer Aralık ya. Aralık olmamalı.
Tamam.
Aralık'ta Eternals geliyor.
17 Aralık 2021 diye gösteriyor. Tamam mı? Onda sıkıntı yok. Ama şeyin ha içine girdim mi? Tamam, şimdi burada da gösteriyor abi. 17 Aralık 2021 olarak gözüküyor. Yetişir 17 Aralık'a. Onda sıkıntı yok.
Aralık mıymış? Ben o zaman ertelemişler o zaman.
Ha şey, proje adı harbiden Şimdi Huzurmuş bu arada.
Herhalde. Ha, proje adı o. Şey yapacaklar.
Proje adı Şimdi Huzurmuş.
Onun ismini değişecek.
Türkiye'de çıkış gününe bakacağım.
Onun ismini muhtemelen şey yapacaklar.
Yazmamışlar abi. İsveç, <laughs> Amerika ve Arjantin'de çıkış tarihleri var.
<laughs> Bizde çıkmaz.
Arjantin'de 23'ünde çıkıyormuş. Muhtemelen İsveç'le aynı çıkar, bizim 17'sinde çıkar.
17. Mantıklı. Şimdi bu arada ismi ne olur? Onu da bir tartışalım. Şimdi Huzur muhtemelen projeyi title'dıysa isminde Home geçecek. Yani bir yerde Home ekini seviyorlar çünkü. Bunu üçleme yapacaklar.
Ya Homesick falan diyorlardı bir ara. Ki olabilir. Eğer Spider-Verse varsa öteki örümcek adamlar evini özleyeceği için hani bir Homesick olabilir.
Olabilir.
Mantıksız değil.
Olabilir.
Sen şimdi ilk bir beğenmemiş baktın ama üstüne düşünmediğin için.
Şimdi üstüne düşününce şey oldu, evet. Mantıklı. Yok ya, Homesick sanki bana şey gibi. Böyle hani kulağa hoş gelmedi gibi.
Ya şimdi şöyle ama hani öteki örümcek adamlar kendi evrenine dönmeye çalışıyor gibi bir durum üzerine kurarlarsa Homesick mantıklı.
Çok değişik bir film bizi bekliyor. Yani ben şu an için heyecanlıyım filme.
Ve gelsin izleyelim ya bir an önce. Bakalım.
Yani katılıyorum sana abi. Gelsin izleyelim. O zaman Deniz, son söyleyeceğim bir şey var mı abi? 18. dakikaya geliyoruz. Videoyu bitirelim ufaktan.
Altta Instagram ve Twitter adreslerimiz var. Size kısa zamanda dönüş yaparız. Bir de lütfen abone olun artık. An dediği gibi %20'deyiz. Yani %20 bence çok düşük bir oran, yapmayın. İzleyin bizi ya. Abone de olun. Kalp.
Falan. Deniz böyle dediği için abonelikten çıkıyorlar falan.
Yapamadım.
Böyle kanalda abone kalmıyor. Neyse arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Parmağım da evet yeterince şişman. Sanırım görüşmek üzere.